Beyler, ben anlamadım bu adamlar ne demek istiyorlar ya?
Bir şey demek istedikleri yok. Soruşturmaya devam ediyorlar.
Kusura bakma ama komutanım. Bana hiç öyle gelmedi.
Öküz altında buzağı aramayın. Bu soruşturma devlet ciddiyetinin bir parçası. Kimse Yavuz Üsteğmen'i bir şeyle suçlamıyor.
Ayrıca bu konuyu görmezden gelmeleri zaten saçma olurdu. Tabii ki soracaklar. Soracaklar da her halükarda bizim de bildiğimiz gibi Yavuz Üsteğmen'im alnı ak bir şekilde çıkacak bu işten.
Evet.
Beni rahatla dinleyin. Ne yaptınız?
Soru sordular, bildiklerimizi eksiksiz anlattık komutanım.
Komutanım, ters bir durum olmaz değil mi?
Olmaz inşallah. Siz canınızı sıkmayın. Dinlenmenize bakın. Ama tetikte olun. Füzeler çolağın elinde.
Komutanım, bizim hava savunma sistemimiz ne durumda?
Yeterli olmaması için bazı dostlarımız çok uğraştı.
Biz neden yapmıyoruz?
Yaparız elbet. Her şeyin sırası var. Ne içeride ne dışarıda bizi rahat bırakmıyorlar ki. Neyse, siz sahaya odaklanın. Görevden sonra bunları konuşuruz.
Komutanım, e, Yavuz komutanım nerede acaba?
Yolda geliyor. Hadi iyi istirahatler.
Sağ ol.
Sağ ol.
Sağ ol.
Hayırdır abi? Toplanmışsınız, ne konuşuyorsunuz?
Gel buraya.
Neredesin sen? Geç otur.
Abi ne oldu? Kötü bir şey mi yaptım?
Şimdi bunu söylemek çok zor.
Allah Allah. Ha?
Al bakalım. Çam sakızı çoban armağanı.
Abi ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorum oğlum? Sana aldık yüzük işte. Suya evlenme teklif edeceksin diye.
Ha. Ben de korktum bir an.
Yok, sana evlenme teklif etti.
Ha?
<laughs> Tövbe yarabbim ya. Alsana oğlum işte yüzük.
Abi ne bileyim öyle birden kutuyu da açınca.
Çaylak çaylak konuşma oğlum, al işte.
Yalnız kutu ışıklı değil, merak etme. Bu da klasik, sade bir model.
Bunları da sözde takarsın.
Abi siz, siz mi aldınız?
Destek olalım dedik oğlum.
Sizi Allah gönderdi ya.
Komutanım.
Komutanım bakın. Bana almışlar.
Allah tamamını erdirsin. Ne zaman teklif ediyorsun?
En yakın zamanda komutanım. Kız istemeye siz de gelirsiniz değil mi? Ne de olsa komutanımsınız.
Az bir oturun.
Emredersiniz.
Komutanım, canın sıkkın gibi.
Benden kötü haber almaya alıştınız tabii. Arkadaşlar ben istifa ettim. Artık komutanınız değilim.
Ya komutanım, şakaysa saklayın bunu. Böyle bir nişanda falan yaparsınız. Şimdiden zayi olmasın diye diyorum ya.
Komutanım ciddi olduğunu düşünmek istemiyoruz.
Yok, yapmamışsınızdır öyle bir şey.
İstifa dilekçemi Erdem komutanıma vereceğim.
Neden komutanım? Nereden çıktı şimdi bu?
Öyle gerekti.
Agah meselesi.
Ya bir dakika, bir dakika. Böyle şey mi olur komutanım? Bizi bırakıp gitmek nedir ya? Bir başımıza bırakmak nedir komutanım?
Komutanım, biz siz olmadan ne yaparız?
Burası Türk ordusu. Vazifeler kişilerle kaim değildir. Size tim komutanı mı yok? Bir tane Yavuz gider, bin tanesi gelir.
Komutanım bu yaptığınız iş mi şimdi? O herif babanızsa. Olsun, ne yapalım? Yakalar getiririz yani.
Ben biliyorum. Millet ne der? Ne düşünür dediniz? İstifa ettiniz.
Üniformama halel getireceğime ölürüm daha iyi.
Yahu ne alakası var komutanım? İnsanın babası şerefsiz olabilir. Ama bunun sizinle ne alakası var?
Mesele o değil.
Ne peki?
Ben bu yükü taşıyamam.
Beraber taşırız komutanım.
Durum çok acil. Bir gelişme olursa haber verin. Gel.
Komutanım, Yavuz komutanım geldi. Bir bakar mısınız?
Ee?
İstifa etmiş. Doğru mu?
Kaçmasına yardımcı oldun mu diye sordular bana.
Soracaklar tabii. Adamların işi o.
Bunu bana nasıl sorarlar Hafız?
Komutanım.
Yavuz ne oldu? Nereden çıktı bu istifa?
Hiçbir yerden komutanım, öyle olması gerekti.
Sen benim askerimsin Yavuz. Bana sormadan nefes alamazsın. Bana sormadan yaşayamazsın. Bana sormadan ölemezsin. Bana sormadan istifa da edemezsin. Anlaşıldı mı?
Sizi yarı yolda bıraktığım için affedin komutanım. Eğer Türk bayrağını göğsümde taşıyacaksam alnım açık, boynum dik yaşamam lazım. Müsaadenizle.
O kapıdan dışarı çıkarsan bir daha sokmam Yavuz.
Emredersiniz.
Ali Haydar.
Emredin komutanım.
İkinci bir emre kadar emir komuta sende.
Emredersiniz komutanım.
Nasıl ya? Olmaz ki. Daha on beş senesini doldurmadı ki. İstifa edemez. Hakkı yok ya.
Tazminat ödeyecek. Dava da açabilirler. Of, of.
Abi artık Yavuz komutanım yok mu yani?
Ben bir komutanımla konuşayım.
Nereye gidiyorsunuz beyler? Ne konuşacaksınız ya?
Dur, dur, dur. Onları kimse tutamaz şimdi.
Ne yaptınız? Konuştunuz mu?
Yavuz abi ne yapıyorsun ya?
Hiçbir şey.
İstifa etmişsin.
Evet.
Ne yapacaksın o zaman o mermilerle?
Endişelenecek bir şey yok.
Ha ben anladım. Babanı bulacaksın. Ne yapacaksın? Öldürecek misin? Yavuz, saçmalıyorsun.
Olabilir.
Nesin sen? Mafya mısın? Kovboy musun?
En azından artık asker değilim. Çık.
Senin bu evden çıkmana asla izin vermeyeceğim.
Bahar, canım.
Ya Yavuz abi hadi gel şöyle oturalım.
Kızlar sakin olun. Bir şey yok. Aç şu kapıyı.
Yalan söylüyorsun. Babanı bulmaya gideceksin.
Evet babama gideceğim. Gideceğim kafasına sıkacağım. Leşini de taburun önüne atacağım. Oldu mu?
Oldu. Tamam. Tamam hadi çık git. Tamam git öldür onu. Git hapishanelerde çürü o zaman.
Ne işiniz var sizin burada?
Biraz konuşalım mı komutanım?
Konuşacak bir şey kalmadı.
Komutanım, belki bizim size anlatacaklarımız vardır. Komutanım, senden bir daha düşünmeni istiyoruz.
Düşünmedim mi sanıyorsun?
İyi de biz ne olacağız komutanım?
Ne demek biz ne olacağız? Çocuk musunuz siz?
İyi de biz bir tim değil miyiz komutanım? Beraber çarpıştık, beraber savaştık. Böyle yarı yolda bırakıp gitmek var mı ya?
Ben kimseyi yarı yolda bırakmadım çaylak.
Ya komutanım, kurbanın olayım gel bizi başsız bırakma. Ne olur. Söyle bana. Et tırnaktan ayrılır mı ha?
Ayrılır. Acır ama ayrılır.
Ha? İşte bizim de içimiz acıyor komutanım.
Benim acımıyor mu sanıyorsun? Az önce hayatımı bıraktım ben. Ruhumu, kalbimi bıraktım. Kolay mı sanıyorsunuz?
O zaman neden komutanım? O zaman neden? Bize nedenini söyle. Neden?
Söyledim öyle gerekti.
Komutanım başka bir şey mi var? Bizden sakladığınız başka bir şey mi var?
Bu iş bir çözüme kavuşuncaya kadar sizi ve timinizi ayrı bir bölgede ve daha pasif bir görevde atamaları için bir tavsiyede bulunacağım.
Arkadaşlarımın ne suçu var anlamadım.
Bu sadece tedbir amaçlı. Kimseyi suçlamıyoruz.
Bakın bana ne istiyorsanız yapın. Ama arkadaşlarım söz konusu olduğunda boynum kıldan ince.
Kimsenin böyle bir niyeti yok zaten.
Bakın arkadaşlarıma dokunmayın ne olur. Dağıtmayın, başka görevlere de atamayın. Ben ne isterseniz yapmaya hazırım. İstifa edeyim. Hadi kalkın gidin.
Komutanım, sen istifa dilekçeni geri alana kadar buradan hiçbir yere gitmiyoruz.
Karabatak gidin dedim.
İnşallah şu Keşanlı'nın şehit haberini alırsın. O zaman yanımda olmadığın için nasıl pişman olacağını ben şimdiden iyi biliyorum. Hadi beyler, burada işimiz bitti.
Komutanım hakkını helal et.
Helal olsun. Abi ben bir taksi çağırayım.
Ben biraz yürüyeceğim.
Eyvallah.
Hadi abi.
Ulan sinirimden acıktım ya. Usta, sana zahmet bir Adana dürüm daha atsana be.
Atayım abi. Abi dokunmasın.
Neye dokunacak?
Hayır yani üçüncüyü yiyorsun da dokunmasın diyorum.
Ne dokunacak oğlum? Abine bir şey olur mu lan?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abicim. Dürüm söyleyeyim mi, yer misin?
Yok da yolu yemeyeceğim ben ya. Ben olmuşum dürüm. Dürdüler bizi çaylağım. Sonra da bastılar acıyı içimize.
Ne oldu ya sana yine ikinci kanaldan çekiyorsun?
Nazlı yengeyi gördü ya. Frekanslar karıştı tabii.
Selam beyler.
Aleykümselam abi. Dürüm söyleyeyim mi, yer misin?
Yok ya. Ben olmuşum zaten dürüm.
Aha. Bu da eylemi görmüş.
Nereden anladın be?
Karabatağın halinden.
Ne alaka? Neyse ya. O değil de. Canım ne çekti biliyor musunuz?
Ha.
Sushi çekti.
O ne ya?
Bu Çinlilerin yaptığı var ya abi. Çiğ balık.
Çinlilerin değil oğlum, Japonların.
Abi hep karıştırıyorum ya.
E oğlum iki tarafında gözleri aynı. E duygular da gözlerde değil mi? Ha Çinli ha Japonlu. Ne fark eder? Takılma bu kadar. O değil de çiğ balık yenir mi ya?
Allah Allah. Çiğ köfte yiyorsun höplete höplete.
Çiğ köftenin adı çiğ köfte. Böyle mıncıklıya mıncıklıya pişiriyorsun. Aslında tam olarak çiğ köfte değil o. Zaten köfte de değil. Hayır şunu anlamıyorum. Hem çiğ değil hem köfte değil. E biz buna niye çiğ köfte diyoruz ya? Aa! Düşününce ne saçma geldi. <laughs>
Bravo Keşanlı. Onca derdimizin arasında çok büyük sosyal bir yaraya parmağını bastın. Tebrik ediyorum seni kardeşim.
Abi buyur. Ver abi ver. Öldük açlıktan yemin ediyorum var ya.
Abi üçüncü oluyor bu.
Çüş. Bu adam sushi yemeye de götürülmez ki. Balinayı ikiye yarıp getirmeleri lazım buna.
Balina hakkında da şöyle bir fikrim var. Balinayı ikiye ayırdığın zaman kardeşim.
Oğlum kapat şunu, yat artık hadi ya.
Abi bir dakika ya.
E sesini kıs bari, düt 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 kulağımda. Ya şunun tipe bak ya. Oğlum sen mesajlaşırken hiç aynaya bakıyor musun lan?
Ha?
Aynaya diyorum, bakıyor musun hiç?
Ne varmış abi tipimde?
Ne mi var? Böyle gevşemiş, sünmüş, keşkül kıvamında saçma sapan bir tip.
Abi aşk olsun ya.
Bak hala aşk diyor ya. Yat oğlum hadi yat lan.
Abi bak tam bir aşk katilisin ha. Aldığınız hediyeleri anlatıyorum boncuma. Teşekkür ediyor. Çok sevindi o da. Çok mutlu oldu.
Ha.
Rica ederiz de. Yengemize selam ederiz de. Ama uyu oğlum artık. Kapat, geç oldu hadi. Ne aşkmış arkadaş ya. Allah Allah.
Abi sen nasıl hiç aşık olmadın ya? Ben anlam veremiyorum ya, inanamıyorum.
Bak hala aşk meşk bize göre değil oğlum. Böyle temiz. Kafam rahat.
Nasıl yani? Sen şimdi evlenmeyecek misin hiç?
O farklı, bu farklı. İleride bir hanımımız olacak tabii.
Ha işte, ben de ondan bahsediyorum. Yani kriterlerin ne mesela? Nasıl biri olmalı yengemiz?
Ya illa gece gece seni konuşturacağım diyorsun ya.
E, muhabbet ediyoruz abi ya.
Tamam lan tamam. Sayıyorum. Bak şimdi. Asker adamın halinden anlayacak. Öncelik bu. Operasyona çıkarken aklım aklı kalmayacak. Hatta bir şarjör de benim için boşalt diyecek. Öyle romantik falan da olmaz. Böyle aksiyon filmi sevecek. Rambolu, Vietnamlı. Keşan'ı sevecek. Türk'ü sevecek. Öyle diyet miyet yapmayacak. Kadın dediğim balık etli olur en nihayetinde. Yeri geldiğinde Adana, Urfa, lahmacun kıvıracağız birlikte. Gelenek ve göreneklerimize hakim olacak. Benim gibi biraz deli olabilir. Deli deliyle halinden anlar sonuçta. Sorun olmaz o. Öyle işte çaylağım. Çok da bir kriterim yok yani.
İyi ki yokmuş be abi. Yalnız bir şey diyeyim mi? Senin işin yaş abicim.
O neymiş lan?
Yani senin karşına çıkacak kadın senin tam zıttın olacak bak görürsün. Böyle anti-militarist, vegan, rock'n'rollcu, pembe saçlı falan.
Pembe saçlı ne lan?
Ya böyle bir aşık olacaksın, afallayıp kalacaksın.
Çaylak. Yanaklarım pembeleşinceye kadar döverim seni bak. Yat uyu hadi yat.
İyi de abi seninle de konuşulmuyor ki. Hep kız, hep bağır, hep çağır. Hep bir sinir.
Benim manitam bu işte.
Ah.